Rakipsiz performans, gerçek fiyat, Kumtel.
İstanbul'un Ümraniye ilçesi Çakmak Mahallesi'ndeki bir gecekondunun çatısında ele geçirilen yirmi yedi adet el bombası yine gündeme geldi.
Oktay Bey, ne söyleyeceksiniz efendim? Tutuklandınız.
Üzerlerinde Ergenekon sanığı Oktay Yıldırım'ın parmak izleri çıkan el bombaları ile ilgili soruşturma önce Ümraniye davası olarak başlamıştı. Ancak Yıldırım'ın bağlantıları ve el bombalarının kafile numaraları soruşturmayı bambaşka bir boyuta taşıdı. Ümraniye bombaları bugün Ergenekon terör örgütü iddiasıyla yürütülen soruşturmanın çıkış noktasıydı. Bu yüzden bombalar sık sık deliller imha edildi şeklinde gündeme taşınıyor. Daha önce yaşanan tartışmada bombaların gerekli inceleme, araştırma ve kriminal deneylerin ardından mahkeme kararıyla imha edildiği ya da etkisiz hale getirildiği ortaya çıktı. onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararıyla yapılan imha işlemleri de patlama riski taşıyan ateşli silahlara yönelik yasa ve yönetmelikler çerçevesinde yapılmıştı.
El konulan ateşli silahların ve bombaların kriminal yönden incelenmesine, kriminal rapor tanzim edildikten sonra C M K'nın yüz otuz yedinci maddesi gereğince imha edilmesine karar verildi.
Sanıklar imha işlemlerinin hukuki çerçevede yapılmış olduğunun anlaşılmasından sonra son olarak imha görüntülerini isteyerek yine bombaları gündeme getirdi. Sanıkların talebi üzerine İstanbul Emniyet Müdürlüğü istenen görüntülerin yerine bombaların fotoğraflarını mahkemeye gönderdi. Resimler sanıklarla avukatlarına dağıtıldı. Fotoğrafların dördü bombaların imha öncesi, diğer dördü ise imha sonrasını en ince ayrıntısına kadar gösteriyor. Öte yandan el bombalarıyla ilgili yeni bir bilirkişi heyeti oluşturulmasına karar verildi. Mahkeme üç jandarma ve üç polisten oluşan heyete M K Y'den gönderilecek listeyle beraber bilirkişi heyeti oluşturacak. Samanyolu Haber nokta com. Sadece gerçekler.